Herkese bir İkea gününden merhabalar efendim. Biz Atlas'a masa almaya gittik. Bir amacımız vardı, gezemiyoruz eskisi gibi <laughs> çocukla. Bu masayı beğenmiştim. Kafamda bu vardı. Ama tabii ki kararımı değiştirdim. Daha sonra Atlas'ı bulduğum her yere oturtturdum istisnasız. Burada nasıl duracak evladım diye sürekli onu darladım. Adem'i de darladım. Bak bak burada ne kadar tatlı <laughs> falan diye. Anne olmak böyle bir şey sanırım. Sonra Atlas tabii ki acıktı bir boğa burcu olarak. Hemen çorba saatinde çorbasını içirdik ona. Almaya karar verdiğimiz masayı bulup alıyoruz. İkea'da her şeyi kendin yapman çok garip değil mi? Bir şeye başarmış gibi sevindiriyorlar insanı. Almam gerekeni buldum falan diye. Influencer hareketleri yapıp fırsat köşesine geçiyorum. Fırsat köşesinden bazen çok güzel şeyler kapıyoruz. Neyse eve geçiyoruz. Atlas bir de tren kapıyor kendine. <laughs> Şanslısın bugün evladım. Dışarıda iftarımızı yaptıktan sonra doğru eve. Burada da son halini görüyorsunuz masanın. Atlas da benim taklidini yapıyor. <laughs> Videonun son hali. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.